Bugünkü konumuz şu fancam üstü video atmakla hiç bıkmayan kanal. Evet, farkındayım, ben bir eleştiri kanalı değilim ama bu konuya değinmek istiyorum. İlk öncelikle gelin videolarına bakalım. İlk öncelikle ablacığım, sana soruyorum, yorumlar diye bir kısım yok muydu? Yok muydu? Ya yoksa bile yani aklında tutabilirsin. İlla bir şekilde yorumunu belirtmek zorunda değilsin. O adam en azından emek vermiş. Sen Ahmet bana dedin, boş boş yorum yapıyorsun. İlk öncelikle kanalın sahibinden izin aldın mı? İkinci olarak e, izin almadığına eminim ve böyle videolar yapmaya kim sana izin veriyor? Yani kim sana bunu söyledi? Neden bunu yapıyorsun? Bir de bütün videolarına bakıyorum. Hepsinde de şey, fancam istiyor. Bir de kapak fotoğraflarını böyle editmiş gibi koyuyor. Edit sanıyor insanlar, giriyor, izlenme alıyor böyle. Ve bu bakacağımız son video, sonrasında yorumlar hakkında konuşacağız.
Eldiven kullan diyorlar. Bırak eldiveni, kürek bile kullanmam.
Evet, şimdi ekranda da görmüş olduğunuz gibi kapak, kapak fotoğrafını böyle yapıyor. Hanımefendi, insanlar da edit sanıp tıklıyor ve beleş izlenme alıyor. Şimdi yorumlar kısmına bakalım. İlk öncelikle keşfetin kapalıysa bütün videolarına e, fancam yapmazsın, bir tane yaparsın açılır. Diğerlerinde emek verirsin. Ayrıca keşfet için bir bütün videolarına fancam üstü yapmak yerine başka keşfet yöntemlerini kullansan olmaz mı? Yok keşfet için şunu yapıyorum, yok keşfet için bunu yapıyorum. Hayır, keşfet için camdan da attı o zaman. İlk öncelikle ben burada yorum yaptım görmüş olduğunuz gibi. Ya bak şimdi. Tamam, ironi yapıyorsun. Anlıyorum, ironi yaptı senin. Fakat böyle ironi olmaz ya. İnsanı gıcık eden bir ironi. Şimdi şey desem o zaman nasıl yorum yazdın desem ironinden şeyden anlamıyor musun falan diyeceksin. Yani gerçekten bırak şunu da yorumlar kısmına yaz. Ve emek vererek kazan. İlk öncelikle sen onun yaşını nereden biliyorsun da ona bebe diyebiliyorsun bir. Abi ikincisi sen e, bebeler morning Ergen havası. Şu ergen kızlardan gerçekten nefret ediyorum. Kendilerini bir koku sanıyorlar. İşte bu yüzden Blackpink fanlarından çok çoğunlukla soğuyorum. İlk öncelikle bütün fancam üstü video atan kanallara sesleniyorum. Lütfen bırakın, bir kere keşfet işini yaptınız tamam. Ama ikincisinde gerçekten çok kötü oluyor. Videoyu yapan kişiye saygısızlık oluyor. Ve videoyu bu- buraya kadar izleyenlere karşı babamdan bir sürpriz var.
Çok tatlısınız.
Videoyu izleyen herkese teşekkürler. Görüşürüz. Bye.